Merhaba değerli yatırımcılar, Borsa ve Kap Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. BISTECH pay alım satım sistem duyurusu, pay piyasası volatilite bazlı tedbirler sistemi kapsamında Borsa İstanbul AŞ'den açıklama geldi. Sermaye Piyasası Kurulu kararı alınca devreye alınan volatilite bazlı tedbirler sistemi kapsamında Sönmez Pamuklu ve vakıf finansal payları ile ilgili olarak 31 Mart 2021 yani yarın seans başından itibaren 14 Nisan 2021 tarihi seans sonuna kadar tek fiyat işlem yöntemi uygulanacağını, not olarak volatilite bazlı tedbirler sistemi kapsamında ilgili payların açığa satış yasağı ve brüt takas tedbirleri bulunması halinde bu tedbirlerde tek fiyat tedbirinin uygulandığı süre boyunca devam edeceğini, volatilite bazlı tedbirler sistemi kapsamında getirilen tedbirler pazar değişimi ve diğer nedenlerle uygulanacak olan açığa satış, kredili işlem yasaklarında ve brüt takas uygulamalarında ayrı olarak değerlendirilmesini, piyasa yapıcılığı sürekli işlem yöntemiyle işlem gören paylarda tedbir nedeniyle tek fiyat işlem yöntemi uygulandığı süre boyunca piyasa yapıcılık faaliyetlerinde uygulanmayacağını belirtti bizlere Borsa İstanbul. Ayrıca SPK'nın 11 Şubat 2021 tarihinde yaptığı açıklama istinaden ikinci bir duyuruncu yapılıncaya kadar da BIST 50 endeks dışında kalan payların açığa satış isteminin de yasak olduğunu bizlere bildirdi Borsa İstanbul AŞ. Siz değerli yatırımcıların bilgisine sunmak istedim. Haber hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Selamlar, saygılarımla.